Sucuk demek Haluk demek.
<laughs>
Korku filmi gibi oldu değil mi? Bence de. Çok fena.
Sazdan, samandan, aman aman, sazdan, samandan.
Haluk'un donmuş sucukla imtihanı.
Ne yapacağım?
Ama olay sucuk. Ortada bir sucuk olayı varsa Haluk onu öyle ya da böyle keser.
Keserim.
Sucuk demek Haluk demek.
<laughs>
En sevdiği yemek olabilir. Haluk'un sucukla imtihanı. Den den den. Bir de detaylı kesim yapmaya çalışıyor. Küçük küçük. Dün yeni keşifte bulundu. Çok hoşuna gitti.
Evet.
Bugün
En azından bu sucuk için küçük küçük kesmek daha faydalı.
bu arada burada çaydanlıkta suyumuz kaynıyor. Yumurtalar hazırlanmış, Haluk'u bekliyor. Karavanda çay demlemenin biz pratik bir yolunu bulduk. Yani sonuçta çayı demliyorsun. Üstüne sonra bekliyorsun. Sonra sıcak su koyuyorsun. Biz şimdi şöyle yapıyoruz. Termosumuza iki tane demlik poşetini atıyoruz. Çünkü iki demlik poşetinin demi bize tam geliyor. Üstüne de sıcak suyu boşaltıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Demlenme süresi kadar bekliyoruz. Yani yaklaşık bir 5 dakika kadar falan. Ondan sonra çayımız hazır. Üstelik de hiç soğumuyor. Sürekli ocağı çalıştırmak zorunda kalmıyoruz. Ve içemediğimiz kısmı da daha sonra 1-2 saat sonra içebileceğimiz kadar sıcak oluyor. Sucuklu yumurta tarifi.
Çaydan kalan suyla sucukları ateşe koyuyoruz. Üzerine azıcık su koyuyoruz.
Bu kadarcık.
Azıcık. Bu su kaynayıp sucukların da hafif yağlarını çıkardıktan sonra daha yumuşak oluyor.
Tamam, o zaman bekliyoruz.
Bekliyoruz. Su sıcak olduğu için tabii ki hemen kaynamaya başladı.
Madem Dalyan'dayız, o zaman Dalyan kurallarına uymak lazım. Bir Dalyan Nehri gezisi yapmak lazım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü karavan olduk. Bütün karavancı arkadaşlar şimdi toplandık. Bir tane tekne kiraladık. Tekneyle Dalyan gezisine çıkacağız. Tabi siz kusur kalır mısınız? Siz de bizimle birlikte geleceksiniz. Hadi hep beraber tekne turuna. Hangi tekneyle gidiyoruz? 125 numarayla. Evet, tekne turuna çıkan arkadaşları tanıyalım. Selma ve Yaman çiftini zaten tanıyorsunuz. 2+1 kombili Leviderya karavandan. Aa, Haluk Beyler de buradaymış. Çistak çistak. Ve Ege'ye mi göçsek, karavana mı çıksak diye karar veremeyen Haydar ve Necla çifti. Merhaba. Ve burada da Filiz ve Bülent Yarkın çifti. Bülent Bey her zamanki gibi telefonda. Kaptanımızı da tanıyabilir miyiz?
Erdal Kaptan.
Erdal Kaptan, tamam. Nereye götüreceksiniz bizi Erdal Kaptan?
Bugün İztuzu plajına götüreceğiz efendim.
Yukarısı kaunos. O görünen müze evi zaten. Yani daha doğrusu kazı evi tepedeki. Onun arkası zaten kaunos.
3000 yıl önce Roma İmparatorluğu'nun bir kızı bir oğlu oluyor. Bunlar büyüdükçe kız kardeşi oğlan kardeşine aşık oluyor. Hep babası bunları ayırmak için memleketinden oğlunu kovma kararı alıyor. Yanına asker veriyor. Hayvanla uğraşan halk veriyor. Ve şu tepenin arkasına gelerek oğlu Kaunos diye şehir kuruyor. Zamanla çoğalıyorlar 30 bin kişi kadar. Tiyatro yerleri var. Savunma olarak kaleler yapmışlar. Hem beri tarafına hem öbür tarafına. Geçimini hayvancılık, balıkçılıktan sağladıkları söyleniyor. Ve zamanla sinek sıtmasından dolayı ölüm meydana geliyor bunların hepsine. Aynı bir korona gibi çözüm bulamıyorlar. Hepsi ölüyor. Ve en büyük mezar bura gelen kralın mezarı. Görmüş olduğunuz. Yanındaki vezirlerinin içlerinde ikişer tane odalar var. Bunlar tekrar dünyaya geliriz düşüncesinde altın ve değerli eşyalarını yanlarına gömmüşler. Her tane köle gömmüşler dünyaya geldiğimizde yardım etsin diye. Yukarı yapmalarının sebebi Tanrı'ya yakın oluruz düşüncesiyle o tarihte hep böyle görmüş olduğunuz Fethiye'de ve diğer yerlerde mezarlar. Kızı sormadınız.
Yukarılara yapılmış.
Kız zamanla abisinin öldüğünü duyarak geliyor buraya.
Ha, kız ne olmuş?
Buranın efsanesi de şimdi gidecek olduğumuz kanal gözyaşı gibi Köyceğiz Gölü de düştüğü, gözyaşının düştüğü yer olarak anılıyor.
Tamam. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Bir şarkı rica edelim sazlıklara karşı.
Sazlardan olana bir ördek gibi sin.
Bak ya, bana ördek dedin.
Bir evler yaptırdım ona Ramizem. Sazdan samandan, aman aman, sazdan samandan. İçine girilmez mora nazifem. <laughs> Tozdan dumandan. Oh.
Şu sazlardan mı? Yağmur başladı. Havada biraz soğuk görüldüğü üzere. Herkes sarıldı bürüldü öyle geziyor. Sizin hiç sesiniz çıkmıyor. Ne kadar uslusunuz siz ya.
Korkuyor, korkuyor.
He, öyle bir sıkıntınız var. Tutuyor mu, korkuyor musun? Onun için can simidinin önünde oturuyorsun.
Ama cam değilmiş, işe yaramıyormuş.
Hadi ya. Tekneden indik. Şimdi İztuzu plajında biraz yürüyüş yapıyoruz.
Şuraya gel kadar gelmiştik biz. Bu kuleye kadar.
Evet. Şu kulenin tepesinden fotoğraf çekmiştik. Hatta ikimizin gölgelerini çekip koymuştuk.
Evet. <laughs>
Dalyan'ın içindeki balıkların kaçmaması için buraya bir tane kapı, bir barikat gibi bir yer yapmışlar. Sadece tekneler geçerken elektronik olarak açıp kapatıyorlar. Ama bu arada kaçan balıklar kaçıyor. İçeriye karettalar da giriyor. İç tarafta yüzen karetta gören var. Hatta Necla görmüş. Şimdi birazdan inecek kapı aşağıya.
Şimdi şöyle bir hayal edin bakalım. Burası kocaman bir deniz. Her taraf gemilerle dolu. Şu karşıdaki kayaların üzerinde bir kent var, adı Kaunos. Arkasında kentin hamamları, hanları, binaları, tiyatrosu her şeyiyle ve burası limanı. Limana gemiler yanaşıyorlar. Sonra yavaş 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 nehir burayı dolduruyor. Sazlıklar oluşmaya başlıyor. Sazlıklarla beraber sivrisinekler geliyor ve sivrisinekler Kaunos halkının hepsini yiyip bitirip öldürüyor. Korku filmi gibi oldu değil mi? Bence de. Çok fena. Of ya. Burada da mı? Poşet, pislik, çöp. Bu ne ya? Atmayın denize suya kardeşim şunları. Düşünsenize burada kadırgalar, yelkenliler. İnsanlar dolu. Sonra şurada bu tarafa doğru kral mezarları var. Köleler orada o kral mezarlarını kazıyorlar. Sonra kral ölünce oraya nasıl çıkarıyorlar o ölüleri bilmiyorum ama törenlerle yukarıya çekip oraya gömüyorlar. Hakikaten o krallar... Evet, hadi senden yorum alalım. Yok, Bülent Bey'den alalım. Teknik adamsın sen.
Hayırdır inşallah.
Hadi Kaunoslu kral öldü. O mezarı da bir şekilde kazdılar. Ölüyü oraya nasıl götürüp gömdüler?
Ya orayı o kadar kazıp yani o dümdüz yere.
Ama ölüye törenle gömecekler. Öyle çekiştire çekiştire götüremezler ki.
Ya tamam tören yapsınlar da o dümdüz yere o kadar yere kazıp o mezarı yapan insanlar <laughs> herhalde o 50-60 kiloluk garibimiz zaten öldüğünde kaç kilo kalmıştır, saklamışlardır.
Kral o kral oğlum. Oo, ne biçim şişmandır o kim bilir ya.
Oo kral değil mi? <laughs> Kral adam.
200 kilo vardır o.
Kral adam. <laughs>
Bakayım. Kral adam. <laughs> Nasıl taşımışlardır? Taşımışlardır bir şekilde diyorsun.
Ya helikopterle götürmüş olabilirler bak. <laughs>
Neyle neyle?
Drone'la.
Drone'la.
Drone'la da ha bak.
Vay iyiymiş. Kral mezarlarına kralları drone'la götürmüşler. Haydar Bey sizce neyle götürmüşlerdir?
Mahmut Bey'e katılıyorum. Helikopterle getirmişler.
Onu Yaman abi.
Biraz.
Herkes dedi ki Yaman Bey bilir. Şimdi Kaunoslular bu kral mezarlarını kazmışlar ya.
Evet.
Ölülerini törenle oraya nasıl çıkarmışlar?
Zor soru sordun bana.
Kolayını herkese sordum. Sana zorunu sordum.
Ölülerini oraya nasıl çıkarmışlar?
Salla bakalım.
Herhalde bir şey yapmışlardır ya. Ya aldılar sırtlarına götürdüler. Keçi gibi insan onlar o zamanlar. Ne olacak ki?
Siz biliyor musunuz?
Şimdi oraya inşa eden mühendis muhakkak onun çıkarma yolunu da bulmuştur.
Ama bu yol nedir işte? Mühim olan o.
Balon yapıp götürmedi ya.
Bilmiyorum, Haluk drone'la götürmüşlerdir diyor. Bülent Bey helikopter çağırmışlardır diyor.
Haluk abi zaten bizden ileride yaşıyor.
Şimdi ben de bir madenci olarak diyeyim. Su bu kadar alçak değildi o zamanlar. Yüzyıllar önce veya su da yoktu. Yani şu düzlük belki bu kadar şey değildi, aşağıda değildi, yukarıdaydı. Bunlar belki derinlik yoktu o zamanlar.
Ha, anladım.
Daha yukarılarda ve rahat bir şekilde oraya ulaşabiliyorlar belki de.
Olabilir. Evet, o da bir mantık yani. Arkamızda kral mezarları. Hadi biz de sizden alalım yorumları. Kralları buraya nasıl gömmüşler acaba? Ve gezimiz bitti.
Kaptan ben de kaptan.
Teşekkür ederiz kaptan.
En büyük kaptan Erdem Kaptan.
Orada yeni bir iki komşumuz daha var. Gofret! Gel! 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 Gel buraya, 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 buraya. Gel, gel, gel. Sen gofret misin? Sen gofret deyince hav yapıp koşuyor musun? Bak sen ya, bak sen ya.
Vay, gel, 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 gel tanışalım. Gel tanışalım, gel tanışalım. Tanışalım, evet, evet. Evet, harikasın.
Merhaba. Tekne denerken çekerek size de geliyoruz.
Vallahi hoş geldiniz.
<laughs> Seyhan Hanımlar bizi takip ediyorlar. <laughs> Evet.
Şöyle yapalım. Merhaba.
Merhaba. Hayırlı olsun karavanınız.
Sağ olun.